Herkese merhaba arkadaşlar. İnanın arkadaşlar, bu kalıp soruyu bilmeyen hala milyonlar var. Bakın 5 sin x artı 12 cos x eşittir 14 denklemi veriliyor. 0-2 bir aralığında kaç tane kökü vardır? Arkadaşlar bakın, gelin size bu taktiği bir daha yazayım. Bakın a çarpı sin x artı b çarpı cos x. Eğer açılar aynı olduğunu görürseniz, yani şu açılar aynıysa bu fonksiyon alabileceği en büyük değer, bakın cos'la sin'in başındaki sayıların karelerinin toplamının karekökü. Bu en büyük değeri verir. En küçük değer ise arkadaşlar yine kareler toplamının karekökü ama başına eksi koyuyorsunuz, en küçük değer olur. O zaman gelin biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bakın 5 sin x artı 12 cos x ifademiz var. Bunun alabileceği en büyük değeri bulalım. Bakın şununla şunun kareleri toplamının karekökü. Yani 5'in karesi artı 12'nin karesi, yani 13. En büyük değer 13. En küçük değer nedir? En küçük değer de eksi 13'tür. Bize 14 denklemi veriliyor. Yani bunları toplayıp çarpıp arkadaşlar topladığımızda 14 denklem 14 sonucu çıkıyormuş. 0 ile 2 pi aralığında alabileceği en büyük değer 13. O zaman 0 ile 2 pi aralığında hiçbir kökü yoktur. Cevap 0'dır. Arkadaşlar lütfen bu soru kalıbını öğrenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.